Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2025 Türkiye'de bu akşam erkek haftasının ikinci dokunulmazlığı oynanacak. Bu oyunu hangi takım kazanır ve kaybeden takımdan haftanın ikinci eleme adayı kim olur? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle izleyemeyenler veya kaçıranlar için dün akşam Survivor'da mavi takım adeta bir hüsran yaşadı ve kırmızı takım bayağı iyi bir farkla kazanmayı başardı. Mavi takımdan aslında beklediğimiz ilk aday Volkan'dı fakat haftanın birinci eleme adayı Yusuf oldu ki ben Yusuf'un da aday olmayı hak ettiğini düşünüyorum. Bu akşama geldiğimizde ise yarışmacılar tekrardan zorlayıcı bir parkurda yarışacaklar ve merdivenden yukarıya tırmanıp havuz bölümünde yüzmeleri gereken bir engel var. Ki ben orada yüzmesi zayıf olan yarışmacıların bayağı zorlanacağını düşünüyorum ki mavi takımda da kadınlar turunu bu yüzden kaybetme ihtimalleri çok yüksek. Dün akşam da deniz parkuru olduğu için ve yine buna benzer yüzme engelleri bulunduğu için ben dün akşamdan pek bir fark olacağını düşünmüyorum. Fakat burada atış da çok önemli ki yarışmacıların elinde halka olduğunu görüyoruz ki mavi takım bu atışlarda birazcık daha iyi olabilir. Fakat genel değerlendirdiğimizde açıkçası ben mavi takımın gergin olduğunu ve Almeda'nın da zaten fragmanda gerildiğini görüyoruz. Bu yüzden mavi takımın kadınlar turunu alma ihtimali birazcık düşük ve erkeklerde de son zamanlarda Poyraz ve birazcık Volkan haricinde diğer yarışmacılar biraz aşağıda kalıyor ve bu yüzden ben bu akşam ikinci dokunulmazlığı da çok yüksek ihtimalle fakat dünkünden biraz daha az farkla kırmızı takımın kazanacağını düşünüyorum ve mavi takımdan haftanın ikinci eleme adayı Volkan olacaktır. Eğer olası bir durumda mavi takım kazanmayı başarırsa kırmızı takımdan Sedat aday olur ve potaya gider. Sizler ne düşünüyorsunuz sizce? İkinci dokunulmazlığı hangi takım kazanır ve kim aday olur? Yorumlarda kendi tahmin ve fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.